Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Yine açılımımızı yapıyoruz. Bakalım. Küs ve ayrı olanlara bir bakalım. Beklediğiniz kişi, daha doğrusu beklediğiniz diye kendimizi koşullamayalım da, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin bugünkü düşünceleri neymiş? Evet, şöyle bir alalım bakalım gündeminde neler var. Önce bir gündem kartlarımızı çekelim. Okuyacağız. Zaten açmadan önce de karıştırmıştım. Akıl, kalp, eylem alacağım. Bakalım dünyasında neler yaşıyor. Çok pardon, videom kopmuş arkadaşlar. Galerim dolu demek ki. Evet, bir de şunlardan alalım. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Hayırlısı. Görebiliyor musunuz? Yoksa biraz daha yukarı mı çekelim? Evet, bakalım şimdi gündeminde neler var. Yolculuk, e, huzur, yeni başlangıçlar. Aa, aa burada açık açık söylüyor. Bu yolculuk eylemsel yolculuk olabilir. Ya da aklına koyduğu bir şeyi yapmak için bir yola koyulmak, yani bir yola baş koymak olabilir. Huzur, mutluluk aradığı bir e, durum içerisinde ve gerçekten de huzurla alakalı hayaller kuruyor. Yeni başlangıçlar, yeniden doğmak, yeniden e, bir hayata başlamak söz konusu. E, aydınlanma. Aa, burada da inanmıyorum. Endişe ve e, zeka çıktı şimdi. Hmm, çok güzel bir konu hakkında ya aydınlanmış ya aydınlanmaya çalışıyor. Bu da arkadaşlar gerçekten burada ciddi ciddi iki tane yolculuk kartı çıktı. Ee, şöyle anladım ben. Bakın bu insan şöyle düşünüyor tam. Ha, yine çok tekrarladım bu lafı. Ben diyor artık bir yola koyulmalıyım. E, çünkü ancak yola konul, koyulduğumda e, huzur ve mutluluk duyacağım. Çünkü bulunduğum durumda ben endişeliyim.
Ve galiba işte yeni bir başlangıç yapacağım ama bu konu hakkında daha çok zeki davranmalıyım diyor ve zeka çalıştırdığı bir süreç. Aa, aşık çıktı bu. Bu kişi aşık çıktı arkadaşlar. Kupası çıktı. Aa, zeytin dalı çıktı ya burada. Ay inanmıyorum. Aa, inanmıyorum. Kaçıncı yolculuk kartı bu? Bakın farklı farklı destelerden dört tane deste açtım arkadaşlar. Ee, şimdi bu insanın aklından geçen şu. Umarım size aşıktır tabii ki. Yol mesafesi var demek ki bazılarınızın arasında. Ya da ev mesafesi de olabilir bu. Ee, bu insan fiziksel ve psikolojik olarak gerçekten acı çekiyormuş. Çünkü yeni bir şansa, yeni bir başlangıca ihtiyacı varmış. Aşık olduğu kişiyle başlangıç istiyormuş bu. O yüzden yani muhtemelen sizinleyken daha huzurluydu. Ee, koyulacağı bu yol için endişeleri var. Artık kaderini, bakın yine araba çıktı, yolculuk. Ee, yeşil kartları baz alacağım arkadaşlar, yeşil desteği. Diyor ki ben fiziksel ve psikolojik olarak uzakta acı çekiyorum. Çünkü aşığım. Ee, ben duygusal anlamda hani sen benim için önemlisin, değerlisin ve bana sanki bir e, böyle hani Allah tarafından işte sunulmuş bir e, nimet bu aşk diyor. Biz birbirimize uygunuz diyor. Ben sana bir barış sunmak istiyorum. Bir zeytin dalı uzatmak istiyorum. E, zaten kadersel olarak da muhtemelen artık zamanlama. Sistem onu sıkıştırıyor olabilir. Nasıl sıkıştırıyordur? E, aşksız birliktelik kurmuş olabilir ya da birliktelik kurmamıştır ama hayatına kimseyi almamıştır ama belki denemiştir. Olmamıştır. Bilemiyorum artık bu insan neler yaşadıysa. Gördüğüm tek şey bir yoldan gelip aşık olduğu kişiye bir barış sunma isteği, arabaya atlayıp ve e, sanki birçok şeyi de halletmiş, halletmiş, halletmiş. Arkadaşlar çok iş halletmiş. Belki siz farkında değilsiniz. Kafa kafasında plan olarak olabilir, eylemli olabilir. Hani sanki birçok işini halletmiş de son halledeceği bir iş var. O da bu yolla alakalı olarak verdi. Aklından tamamen bunlar geçiyor. Fakat biraz gerçekten hani bıkkınlık, bezginlik var kendinde ve bir çıkmazda hissediyor kendini. Ee, bakın bu insanın etrafında karşı cinsler çok fazla olabilir. Ama hiçbirini gözü görmüyor. Yani aşık olduğu kişiyi gözü görmüyorsa aslında hiç kimseyi de gözü görmüyor. Öyle bir durum. Ve kapana sıkıl, sıkışmış gibi sanki böyle bir çıkmazın içerisinde gibi, bu endişe de o yüzden zaten. Hani keyifsiz, biraz depresif, biraz böyle bıkkınlık, bezginlik, e, hayal kırıklığı e, ya da ikinizin ilişkinizde yaşadığınız hayal kırıklığını nasıl toparlamak adına e, düşünceleri olduğu söz konusu.
Ee, şimdi maddi olarak bağlı olduğu bir durum, bir yer, bir kişi olabilir bu insanın. Ne çıkacak onu bilmiyorum arkadaşlar. Hani böyle isteseniz de kopartamadığınız bağlar vardır ya. Hani siz aslında kopmak istersiniz ama mecbursunuzdur bir duruma ya da bazı durumlara mecbursunuzdur. O bağınızı bir türlü kopartamıyorsunuzdur. Bu insana da e, bakın e, para şövalyesi çıktı. Para şövalyesi en ağır hareket eden karttır. Bilirsiniz. Hani hiçbir atın hiçbir ayağı hareket etmez. Öyle durur. Kendisine gelecek olanak, e, gelmek zorunda olan ve mutlaka da gelecek olan o olanağı bekler. Tabii bu bazıları için atama olabilir, iş olabilir, işte terfi olabilir, para olabilir. Bunun gibi ucu maddiyata dayanan bir duruma bağlandığı ve bunun için çok mutsuz olduğu, bu durumdan nasıl çıkacağını da bilemediği söz konusu. Şimdi bir yol, <coughs> çok pardon, bir yol e, haritası çizmeye çalışıyor kendine. Gerçekten bu insanın mutlaka bir seyahat yapması lazım. Fakat gergin, bakın endişe ve gerginlik, bir savaşçı gibi de bunları düşünerek, kalbinden ve aklından geçirerek bunları planlıyor ve kızgın. Hani bugüne kadar hep geri çekilmiş ya. Şimdi de sanki bir savaşçı gibi bu durumdan çıkmayı istiyor bu insan. Şimdi burada iki tane ihanet kartı çıktı. Şimdi kılıç yedili biliyorsunuz o da destenin en kötü kartıdır. İhanet diyor ve maske diyor. Şimdi hakikati saklamak, maske takmak, e, olanı olduğu gibi yansıtmamak, bazen e, mutsuzluğu gülümseyişle süslemek. Şimdi e, bunu anlayamadık. Burada bir soru soralım. Gerçi sonraki kart söyler ama hmm, güneş, son şey, son üstteki kartı aldım, güneş. Yani bakın aydınlığa, feraha kavuşmak. Ne bileyim kendi hayatında e, bir takım aldatmalar yaşamış olabilir. Sizin aranızda aldatmalar olmuş olabilir. Bugüne kadar aşıkmış e, ve sizinle huzura tekrar kavuşmak istiyor. Onu saklamış olabilir. Ya da e, kendisi kendi dünyasında belki bir hayal kırıklığına uğradı. Bir konuda aldatıldı belki kendisi. Ya da işte aranızda değilse bir başkasıyla bir maskeli bir şeyler olmuş olabilir. Hani olanın olduğu gibi olmadığı bir durum. Acı çekmek çıktı ve elinin kolunun da bağlı olduğu söz konusu. Yani burada düşüncelerde bu durgun sürecin artık geçmesi. Ha, şunu da baz alın ama arkadaşlar, bu kişi gitmiştir. E, hayatına birini almıştır ya da gitmiştir, evlenmiştir, çok mutludur ve çok mutlu olduğunu biliyorsunuzdur. O, onlara baz almayın arkadaşlar. Ama yok gitmiş birliktelik kurmuş ya da evlilik kurmuş ama çok mutsuz olmuş ya da hiç hayatında kimse yok ama mutsuz. O kişileri baz alabilirsiniz. Hani burada bu insanın bağlı olduğu durum ucu finansala bağlayan bir durum. Yani bir kazanca bağlı olan bir durum ve gerçekten acı çekiyor. Hani kederli, sıkıntılı çünkü eli kolu bağlı, bir şey yapamıyor. Bir de mantık, yani mantıkla da hareket ettiği için de biraz o da kendisine acı çektiriyor. Son kart.
Ay yine bir rekabet, yine işte üzüntü, keder e, dolu bir dönem, kalp kırıklığı ve mutsuz olmak, yüreğinden dökülen gözyaşı. Bu insanın etrafı biraz kalabalık. Hani böyle işte bir dedikodulu bir ortam olabilir. Mesela atıyorum iş ortamı dedikoduludur, arkadaş ortamı dedikoduludur ya da ne bileyim işte sizin birlikteliğinizi onaylamayan insanlar vardır çevrenizde ya da çevresinde. Ki onun çevresinde, sizde çıkmadı bu. Hani burada bir ayrılık ve mücadele ve rekabet veriyor. Şimdi şöyle, her kafadan bir ses çıkar ya e, ve bir türlü kendi doğrunuzu anlatamazsınız, kendinizi ifade edemezsiniz. Böyle bir durum içerisinde bu insan. Şimdi buradan ne anlayacağız? Bakın yeniden başlamak istiyor. E, özlem var, hasret var gerçekten. Galiba bu insan biraz e, ya aranızda aldatma oldu. Bir şekilde yani bu aldatmayı illaki cinsel anlamda anlamayın. Anlamayın. Ne bileyim yarı yolda bırakmak da aldatmadır. Ya da vakti zamanında aşkın kıymetini bilmek de bir aldatmadır. Ya da bu insan kendi dünyasında bir haksızlığa uğradı, hakları çalındı. Ee, belki e, yasal bir durumu var, bilemeyiz. Yani o kadar detayına bakmıyorum ben şu an. Gördüğüm tek şey gerçekten mutsuz ve olduğu, acı çektiği, hüzünlü, kederli olduğu. Ee, bu yüklerden kurtulduğunda bakın uzaktan uzaktan bir haber bekliyor olabilir. Yaşı küçük birinden haber bekliyor olabilir. Çocuk mevzuları olabilir. Miras meselesi olabilir. Neyse hangisiyse onu alın. Ben size hepsini sayıyorum burada. Mesela bir atıyorum bir iş ortaklığı vardır. Ee, çok fazla ortaklar vardır o işte. Çok fazla iş yaptığı insanlar vardır. Bu kadar kavga, gürültü, patırtı, e, gerilim ondan oluyordur. Ya da işte bir miras payı vardır. O mirasın bir sürü e, şeyi vardır. E, his, hissedarı vardır. Bu kargaşa ondan oluyordur. Ya da hiçbiri yoksa aranıza epey bir ayrılık, hasret, özlem girmiş. Gerçekten özlüyor. Ve bu, bu kişi saf temiz aşıkmış, onu söyleyeyim. Muhtemelen bu insanın kendi dünyasında bazı sorunları çözülmediği için, bazı bağlarını kopartamadığı için süreçlerini mutsuz mutsuz geçirmiş ve barışmak da herhalde sürekli aklındaymış. Ama bir şey daha sezinledim burada. Kendi kendini de çok çabuk geri çekebilen bir insan. İşte böyle hani biraz zoru görünce o ona çok büyük yükmüş gibi gelip yani işte ben altından kalkamam deyip çok da çabuk geri çekilebilen de birisi olarak verdi. Hani bakın burada üstünden yüklerin hafiflemesi, işte özlemini, hasretini gidermek, artık sıfırdan başlamak isteği söz konusu. Ama onun önünde bir mücadele var. Muhtemelen kendi çevresiyle bu mücadele.
Çıkmasaydın olmazdı. Evet arkadaşlar. Bu insanın etrafı kalabalık arkadaşlar. Yani herkes farklı bir yere çekiyor olabilir. Herkes başka bir öneri sunuyor olabilir. Ama herkes de sırtından bıçaklamak için olabilir. Ya da ilişkinizi onaylamıyordur. E, mesela kıskanılıyordur belki ilişkiniz, bakın. Kılıç onlu ve süpürge kartıyla çıktı. Hayatından fazla olan ne varsa çıkartmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak, arınmak. Burada ne çıktı? Yeniden doğum, bir kelebek gibi e, kozasından çıkmak. Bakın yeni başlangıçlar. Bu insan yeni bir başlangıç istiyor. Bunu da yol mesafesiyle istiyor. Fakat bağlılık çıktı. Şurada kopartamadığı maddi bir bağı var. E, o taraftan, o taraf neyse artık, iş mi, e, arkadaş mı, akraba mı, o evlilik mi, ilişki mi, ben onu bilemem. Herkesinki farklı çünkü. Muhtemelen bu e, temizliği yapamıyor, arınamıyor ve burada bir darbe yemesi söz konusu, bir haksızlığa uğraması söz konusu. Arkadaşlar, bu temizliği yapamadığı için. Aa, e, ama şey yapacak, yani bir gerçekten dikkat etmezse sırtından vurulması söz konusu. Hani böyle biraz daha acı çekmesi, bakın hüzün, acı ve acı kartı ile birlikte çıktı. Yere yapışmak, yani canının yanması söz konusu. Sanki bir gönüllü esaret var kendisinde. O gönüllü esaret, işte şu imkan var ya, şu imkanın eline geçmesi. Belki bir e, işsizdir, iş bekliyordur. Bu bile olabilir. Bakın burada da yine para çıktı ve mutluluk çıktı. Yani aşka varabilmek için materyalden geçiyor yolu ve çevre kalabalıklığını, kalabalığını hani bakın süpürge, hani süpürüp şöyle atmaktan geçiyor bu insanın yolu. Yıldız çıktı. Mutluluk. Burada ne çıkmıştı? Huzur, mutluluk, yıldız olacağına inanıyor arkadaşlar ve sizinle tekrar başlayacağına inanıyor. Fakat fakat işte öyle bir şey ki hani biraz böyle işte atıyorum kendisi sinirli olduğunda pes edebiliyor. İşte e, belki sizin ona sinirleneceğinizi düşünüyor, pes edebiliyor. Belki etrafında bazı çatışmalar halinde kendi kendi çevresiyle. Mesela pat diye bıkıp, hani her şeyden bıkıp çekilebiliyor kenara. O, onlar da süreci uzatıyor tabii ki. Bakın asılan adam çıktı işte. Neden? Ee, mesela bir eril enerjiyle bir sorunu olabilir bu insanın. Sürekli bir durumu uzatan, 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 onu oyalayan, akıl fikir aldığı, e, kafadar olduğu bir eril enerji. Bu arkadaş olabilir, aileden olabilir, iş hayatından olabilir, onu bilemem. O süreçle uzatmış ve çözüm anahtarı olacak. Buna çözüm anahtarı bulunacak ya da ikinizin arasında bir eril durumu varsa ona da bir çözüm anahtarı bulunacak. Zaten o anahtara sahip olacaksınız. Çok uzamış, çok askıda kalmış arkadaşlar. Yani galiba bir hastalık sorunları falan da girmiş olabilir üzüntüden, sıkıntıdan.
Böyle bir durum, bir mağduriyeti var yani. Aa, bakın bu süreç içerisinde yine materyal ve aşk çıktı. O kadar cimri davranmış, o kadar pinti davranmış ki sanırsınız hiç sevmiyor, hiç sevmiyor. Oysa ki aşkın, aşk tüm kalbini ele geçirmiş. Ee, yani e, güzel olduğu kadar da acı veren bir duygu. Çünkü aşık olup kavuşamamak, biliyorsunuz yürek acısı gibi acı yoktur. Yani o onun bu maddiyata bağlayan durumu çözülmediği süreç içerisinde size de çok ketum davranmış. Aşk anlamında hiçbir şey hissettirmemiş. Demiş ki yani ben diyor ki yani ben de acı çekiyorum fakat böyle olmak zorunda. Hani aklımdasın, seviyorum gerçekten, saf aşığım, yani temiz kalple aşığım. Ama hani ben bir cimrilik gördüğümde sana da cimri davranıyorum diyor bu insan. Şifacı, bakın yine yeniden başlama çıktı. Ve kendisi kılıç kralına dönüşecek ya da kılıç kraliçesine dönüşecek. Çünkü burada zeka kartı çıktı. Daha artık temkinli, daha keskin, daha e, akıl yönünü seçen. Çünkü sıfırdan başlamak. Bir de galiba çocuk mevzusu da var. Bazılarında çocuk mevzusu var, onun şifalandırması lazım. Bazılarında belki e, bir yetişkin birisidir, onun şifalandırılması lazım. Ya da hiçbiri yoksa sıfırdan hayata başlamak için kendi aklıyla yine bunu şifalandıracak. Yalnız şurada şey dikkatimi çekti. Bir darbe, bir bitiş yaşayacak bu insan, neyle alakalı? Balık. Hayallere dalmak, hayal kurmak, korku ve tedirginlik ee, gibi durumlarında acı, ama ne gelecek başına? Gece gündüz, e, eril dişil enerji oluyor. Tamam, sonra ay telafi, seçim yapmak zorunda kalmak. Arkadaşlar gece gündüz eril dişil enerji ve telafi çıktı. Bakın tekrar söylüyorum, bu insanın mutlu bir birlikteliği yoksa ya da mutlu bir evliliği yoksa, hani yol mesafeniz ne olursa olsun ya da bitmek üzere olan bir birlikteliği vardır mesela, e, ya da hiç yoktur. E, bu insanın bu durumu hmm, ama aşk konusunda bu kadar cimri davranmamasını uyarıyor kartlar. Bu kadar cimri davranma diyor aşk konusunda. Hani seçim yap, yapıyorsun, işte hayalleri, hayaller kuruyorsun. O senin gerçekten ilahi aşkın. Hani hayatına sadece onu istiyorsun. Eril dişil dengesini bir tek ikiniz birlikte yakalıyorsunuz ve tamamlıyorsunuz. Birbirinizin diğer yarısısınız. Ve bu telafi edilecek. Bakar mısınız? Kırılan kalbi onarmak. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Olumlu çıktı. Ben bunun üstüne ne anlatayım ki? Rumi'm yakınımda olsaydı Rumi çekerdim ama şimdi kartların arasında Rumi'yi çıkartmak çok zor olacak. Şifa geliyor inşallah. Yeniden başlangıç geliyor. Çoluk çocuk meseleniz varsa o hallediliyor. Yasal süreçleriniz varsa o hallediliyor. Fakat Ee, <clears throat> şurada bir kılıç onlu çıkması biraz canımı sıktı benim. Ay, bunun ne alaka? Buraya koydum ben bunu. Pardon, bu buranın değildi. Orada ne olacak? Yani tam olarak ne anlayacağız buradan? Şifa çıktı. Yine bakar mısınız? Ha, o çocuk meselesi çoğunuzun yeni başlangıcı anlatıyormuş. Çocuk meselesi olmayanlar ya da işte bir yetişkin genç bir meselesi olmayanlar e, yeniden özlem hasret gidermek için şifalandırıcı. Az önce de şifa çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Yani bu uzaktan sanki çoktandır görmediğiniz taahhüt. Taahhüt. Gerçek aşk. Ay arkadaşlar, bu insan e, sanki çok acılar çekiyor, çekmiş de e, ama gerçekten aşık, bakar mısınız? Taahhüt, şifalandırıcı. Mesela işte e, yasal süreçleri vardır, maddiyata bağlayan iş durumları vardır, taahhütleri vardır, anlaşmaları. Onlara şifa geliyor ve gerçek aşk sizin başlıyor. Ay inşallah, hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar. Yalnız şuradaki mücadeleye kafayı taktım. Hala ben ona cevap almaya çalışıyorum. Bu mücadele neyin mücadelesi olacak? Statü, statü, işle alakalı. Evet. İş ve parayla alakalı biz e, bu, bu insanın bir mücadelesi olacak. Sırtından bir darbe yemesi söz konusu. Biraz kılıcı eline alması gerekiyor. Sözünü geçirmesi gerekiyor. Çünkü ipin ucunu bırakırsa öbürleri sırtından vurmaya hazır olarak çıktı. Çok üzgünüm. E, statüsünün mücadelesini veriyor. Sonra aşk. Yani dizginleri eline alacak arkadaşlar. Böyle bir durum çıktı. Evet. Bugünkü, bu akşamki açılımımız da böyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum.